Evet.
Demişsin. Çok güzel bir arka kapak.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Evet. Gerçekten kitap bir kılavuz ve çok önemli bir yol arkadaşı. Bir arkadaşınızı seçtiğinizde onunla ilgili birçok şey devam etmek zor.
Evet.
Ama kitap öyle değil. Açarsınız kapağını, bakarsınız, eğer size hitap ediyorsa devam edersiniz. Eğer hitap etmiyorsa kapatırsınız, kaldırırsınız.
Evet.
Bu kadar net. O yüzden ama kesinlikle ben demin yaptığınız bakın çok dikkatimi çekti.
İçine çekmeli değil mi? Yani kucaklaşmalı adeta bir kitap.
Ben Beyaz Saray Kitapçılar Çarşısı'nda büyüdüm. Çocukluğum orada geçti. Bir kitabı aldığımda ben de bunu yaparım. İlk önce koklarım. Şöyle bir koklarım kitabı.
Hmm.
Sonra 4-5 sayfasını açarım. O kitabın o 4-5 sayfası size bir fikir verir. Yani arkada okuduğunuz bu kitap tanıtım bölümü işin profesyonel kısmıdır.
Hı hı.
Yani evet, profesyoneller bunu yaparlar.
Arka vitrin yani bir anlamda.
Kitabın önce bir içine bakarlar, sonra arkasına bakarlar ve oradan bir kendilerine o kitapla ilgili fikir edinmeye çalışırlar. Çünkü milyonlarca kitap var. Her birini okumayabilme imkanınız yok. Okumanız da gerekmiyor. Çünkü herkesin bir görüşü var, bir anlayışı var, bir fikri var. Bu fikri destekleyecek, bu fikri güçlendirecek yazılara ihtiyacınız var.
Kesinlikle.
Yani sizden alt seviyede olan kitapları okumak size vakit kaybına yol açar. O yüzden seçebilmek için içine girmek gerekir. Girmeden tanıyamazsınız. Girdiğiniz anda baktığınız o kitap sizi cezbetti. O zaman hiç bırakmayın. Bazı kitaplar vardır, hani der adam ya kocaman bir kitaptır, bir başlar birkaç gecede bitirme ihtiyacı hissedersiniz.
Hı hı.
Bazı kitaplar vardır, küçücüktür, fasikül gibidir ama bir türlü gitmez. Yani gönlünüz o kitabı okumayı size çağırmaz.
Hmm.
İşte o yüzden
Yazarın bakış açısı da burada önemli değil mi?
tabii frekansın tutması çok önemli.
Yani. Hı hı.
Yani mesela var
Yani her kitap keyifle okunmuyor.
mesela çok başarılı bir yazarın kitabı bir okuyucu için mükemmel diyor. Diğeri diyor ki ya ben bir şey anlamadım bu kitaptan.
Ya mesela.